Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Notcoin'in claim işlemlerini gerçekleştiriyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin hızlı bir şekilde detaylarına geçelim. Öncelikle Notcoin aslında dün itibariyle bu claim işlemlerini açtı ama dün ve bugün belli bir saate kadar sadece Telegram Premium üyelerine açıktı. Veyahut Notcoin'i bir zamanlar da olsa Telegram Premium'la beraber kullanmış kişilere açıktı. Ondan sonrasında bugün saat tam kaç itibariyle bilmiyorum ama bugün itibariyle de artık tüm kullanıcılara claim işlemleri açıldı. Peki bu işlemleri nasıl yapacaksınız? Yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Gelin yavaş yavaş detaylarına başlayalım, geçelim. Öncelikle Notcoin'in kendi Telegram botundayım gördüğünüz gibi. Buradan botu başlattıktan sonrasında direkt olarak zaten bize koskocaman bir claim butonu görünüyor. Zaten bu claim butonu önceden vardı, aktif değildi. Şu andan itibaren aktif oldu diyebilirim. Gelin burada ne yapacaksınız sırasıyla ilerleyelim. Claim dedikten sonrasında az önce ilk bizim Notcoin'in bu claim olayları konuşulurken verdiği bu story tarzı bir şeyler, hani sizin geçmişinizi anlatıyor. Bunlar çok önemli bizim için. Hani daha doğrusu onun gibi ileride ne olacağını anlatıyor. Karıştırmayalım burayı. Hani Notcoin'in büyüklüğünden vesaire bahsediyor ve işte bu ekranda söyledikleri çok önemli. Zaten birazdan bunu direkt uygulama üzerinden göstereceğim. İleri dediğimizde bunu da zaten aynı şekilde birazdan göstereceğim. Şimdi next diyelim. Buraya da geçelim ve gördüğünüz gibi böyle bir ekran açıldı. Ondan sonrasında burada cüzdan oluşturma ve cüzdan bağlama kısmı var. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Connect Wallet dedikten sonrasında sizin herhangi bir şey bağlamanızı istiyor. Ton cüzdanı bağlamanızı istiyor. Veyahut Create a Wallet dedikten sonrasında direkt sizi Tonkeeper atıyor. Ben şu an hiç Google açmayacağım. Direkt Tonkeeper atıyor ve onu indirip Ton cüzdanı oluşturmanızı istiyor. Ben direkt Connect Wallet deyip buraya şeyi bağlayacağım. Telegram cüzdanımı bağlayacağım. Kolaylık olması açısından. Bu arada bu çekim işlemini isterseniz Telegram cüzdanınızı, isterseniz listeleneceği 3 büyük borsa olan Binance, OKX veya Bybit'e çekebiliyor olacaksınız. Zaten birazdan göstereceğim. Buradan cüzdanımızı bağladık. Ondan sonrasında geri dön dedik ve cüzdanımız yukarıda göründü. Şimdi bu aşamadan sonrasında seçmeniz gereken iki tane yol var. Bunlardan birincisi ya kazandığınız Notcoin'lere Telegram cüzdanınıza veyahut herhangi bir borsaya çekim talebi vereceksiniz ve bu talebi verdiğinizde token'ın listelenmesiyle beraber sizin cüzdanınıza yansıyacak. Yani bugün ayın 11'i siz çekim talebini verdiğinizde bugün sizin borsa hesabınıza veyahut işte Telegram cüzdanınıza yansımayacak. Sizin ayın 16'sında notcoin listelendikten sonrasında cüzdanınıza yansıyacak ki büyük ihtimalle gecikmelerde yaşanabilir yoğunluktan kaynaklı. Zaten bunları göreceğiz zamanla.
Veyahut ikinci yol, elinizdeki Notcoin'leri stake edeceksiniz ve ondan sonraki seviye için, bir sonraki notcoin kazanma işlemleri için avantajlı olarak başlayacaksınız. Burada her ikisi için de yapmanız gereken öncelikle şurada gördüğünüz gibi notcoin balansımızın yanında bir tane artı butonu var, bir tane de yukarı ok butonu var. Burada yukarı ok butonuna tıkladığımızda zaten az önce söylediğim seçenekler geliyor. Buradan Exchange'e basıp ileri dediğinizde buradan herhangi bir borsayı seçmenizi istiyor. Misal örnek vermek açısından buradan Binance'i seçip send dedikten sonrasında Binance hesabınızın olup olmadığını soruyor. Yes, I have it dedikten sonrasında size şey yönlendiriyor. Binance'ten notcoin yatırma bilgilerinizi girmenizi istiyor. Burada da notcoin cüzdanınızı ve memosunu yapıştırmanız gerekiyor. Zaten bunları direkt olarak Binance içerisinden yatırma kısmına girdiğinizde hatta göstereyim sizlere. Burada Binance'de cüzdanınıza geldiğinizde yatırma kısmına tıkladıktan sonrasında arama kısmına not yazıyorsunuz ve zaten direkt olarak notcoin çıkıyor. Ondan sonrasında burada Toncoin'ı da seçiyorsunuz ve sonrasında size bir adet şey verecek, memo ve yatırma adresi verecek. Burada yatırma adresini kopyalayıp oradaki adres kısmına, buradaki not yazan işte bende 106 ile başlayan kısmına memo kısmına notcoin içerisinde yapıştıracaksınız ve bu şekilde Binance'e çekim talebinizi verebileceksiniz. Ondan sonrasında dediğim gibi ayın 16'sı itibariyle de Binance'e geliyor olacak. Ben şimdi Binance'e çekmeyeceğim için veya işte OKX, Bybit yine aynı mantıkla ilerliyor. Yani tek tek göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Ayrıca buradan Telegram cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Gene aynı mantıkla. Ve bu işte borsaya çekme ve Telegram cüzdanınıza çekme konusunda %1,5'luk bir fee alıyor. Çok büyük bir miktar değil ama bu bir nevi bizim için iyi diyebilirim. Çünkü herkesten bu fee'yi alacağı için birazcık da arzı düşürme olacaktır. Ayrıca burada level up to earn more diye bir kısım var. Bununla ilerleyebilirsiniz. Buna gelip continue dedikten sonrasında gördüğünüz gibi normalde silver seviyeye sahip olmak için 25.000 nota sahip olmanız gerekiyormuş. Benim elimde 18.000 küsur olduğu için kıyak geçip böyle veriyor. Sizin elinizde atıyorum 40.000 tane varsa ve işte atıyorum silver'dan sonraki 3. seviye için 50.000 gerekiyorsa sizin 40.000'inizi 3. seviye için kabul ediyor. Peki bu seviyeler ne? Yatırırsak avantajımız ne olacak? Biz aslında bu seviyeleri alarak şunu elde etmiş oluyoruz. Bildiğiniz üzere Notcoin'in 100 milyarlık bir arzı var. Ve bu 100 milyarlık arzın yaklaşık 80 milyarı şu an bizlere dağıtılacak bu notcoin airdrop ile listelemenin ardından.
Eğer ki siz buraya tokenlarınızı stake ederseniz bir sonraki seviye olan, yani ikinci aşama dedikleri kısımda, yani o geriye kalan 100 milyardan geriye kalan 20 milyarın dağıtılacağı kısımda siz avantajlı başlamış oluyorsunuz. Büyük ihtimalle şu an bununla alakalı bir bilginiz yok. Tahmin üzerinden söyleyecek olursak burada madem bir level mantığı var, büyük ihtimalle gene farming olayı devam edecek ve zaten kendileri de burada gösteriyordu. Farming olayı bir şekilde devam edecek ve bu devam eden farming olayında bir level sistemi olacak. Siz buraya Notcoin'lerinizi stake ederek hem elinizdeki Notcoin'lerden kazanç sağlıyor olacaksınız stake ettiğiniz için, hem de buradan bir level kazanmış olacaksınız. Bu levelinizde sizin bir sonraki aşamada diğer kullanıcılara nazaran ön planda başlamanızı sağlayacak. Aslında burada Notcoin birazcık zekice davranıyor diyebilirim. Hızlı şey yapanlar, atıyorum işte direkt çekip de satanları bir nevi eliyor bu aşamada. İkinci aşama için eliyor. Çünkü eğer bizler burayı stake edersek ve bir başkası burayı stake etmeyip cüzdanına çekerse ikinci aşamada diğer kullanıcılara nazaran birazcık dezavantajlı olacak. Bu da birazcık acemi airdrop kovalayıcılarını zorlayacak diyebilirim. Ekstra biz burayı stake ettiğimizde ne olacak? Biz avantajlı olmuş olacağız. Ki 30 günlüğüne stake ediyoruz. Hani gidip de diğer projelerde olduğu gibi yıllarca, aylarca stake etmiyoruz. Sadece 30 günlüğüne stake ediyoruz. Hem bir avantaj kazanmış oluyoruz hem de 30 gün sonrasında, yani burada da yazdığı üzere 10.06, yani 6. ayın 10'una kadar biz stake ediyormuşuz bunu. Ve o zaman kilidi açılacakmış. Tekrar aynı şekilde istediğimiz, istersek Telegram cüzdanı, istersek bir borsa hesabına çekebiliyor olacağız. Dolayısıyla benim fikrim, zaten birazdan beraber de yapacağız. Ben stake etmekte taraftarıyım ama tabii ki de cüzdanınıza çekip satabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış ama eğer ki benim gibi uzun vadede elinizdeki Notcoin'leri tutacaksanız stake etmeniz daha mantıklı. Bu sayede bir sonraki aşamaya da bir sonraki levele de daha avantajlı olarak başlayabilirsiniz. Ben dediğim gibi bu videoda stake edeceğim için stake etme adımlarını göstereceğim. Zaten az önce borsaya çekme adımlarını gösterdim. Yani Binance üzerinden gösterdim. Diğerleri de gene aynı mantıkta işliyor. Stake for 30 day dedikten sonrasında burada elinizdeki notcoin miktarını stake etmek için tekrardan bir onay istiyor ve ben onu onaylıyorum dedikten sonrasında stake işleminizi yapmış oluyorsunuz ve gördüğünüz gibi benim elimdeki Notcoin'ler dolayısıyla bana silver level'i verdi. Eğer sizin elinizde daha düşük varsa size daha düşük bir level verecektir. Veyahut sizin elinizde daha fazla varsa size daha yüksek bir level verebilir. Bu leveller ne işe yarayacak? Dediğim gibi ikinci aşamada bizim işimize yarayacak, avantajlı başlamamızı sağlayacak ama maalesef ki detayları henüz belli değil. Ama en azından buna da şükür diyebiliriz. Great dedikten sonrasında zaten az önceki aşamaya yönlendiriyor ve elimizdeki notcoin balansımız da sıfırlanmış oluyor. Çünkü stake etmiş olduk. Burada gördüğünüz gibi 30 gün boyunca stake edildiğini gösteriyor ve 30 günden sonrasında tekrar alabileceğimizi söylüyor. Zaten başka da şu anlık anlatabileceğim bir şey yok. Gerçi şu var, şunu da anlatayım. Gördüğünüz gibi koskocaman ekranın aslında yarısından fazlasını kaplayan bir kısım var burada. Explore and Earn diye bir kısım var. Bu ne işe yarıyor? Şöyle söyleyeyim. Notcoin'i çok araştırmıyorsanız bunu bilmiyor olabilirsiniz veya önceki videoları izlemediyseniz. Notcoin az önce de söylediğim gibi ikinci bir aşama yapacak. İkinci bir kazanç, yani o 20 milyarlık arzı tekrar bizlere dağıtacak. Herhangi bir ön satış vesaire olmayacağı için direkt biz oradan şey yapabiliyor olacağız. Kazanabiliyor olacağız buradan. Ve az önce işte stake etmemizde bizi burada 1-0 avantajlı başlatacak ve burada da dediği gibi Ton büyük ihtimalle, en azından benim düşüncem, Ton blockchain'i içerisindeki şeyleri explore yani keşfederek buradan earn edebiliyor olacağız. Yani kazanabiliyor olacağız. Bu da bizim için avantajlı bir şey olacak. Büyük ihtimalle hani görüyorsunuz zaten şu an ekranda misal görüyorsunuz. İşte gold seviyede olan biri saatlik olarak 155 tane notcoin kazanacakmış. Ben şu an silver'ım. Hani yarı yarıya kazansın. 70, 80, 100 tane diyebiliyorsak 100 tane notcoin kazanacağım saatlik olarak stake ettiğim için mantıken. Yani buradaki şeye bakarak söylüyorum bu arada. Bunlar kesin bilgiler değil. Şu an tahminimizi yürütüyoruz aslında. Aynı şekilde burada belli başlı görevleri tamamlayarak bu görevlerin ne olacağını zamanla göreceğiz. Ne olabilir fikir vereyim. Mesela Twitter'dan takip etme gibi basit görevlerin olacağını ben çok sanmıyorum. Çünkü direkt notcoin kazanabiliyor olacağız. Hani olursa bile çok fazla olmaz veya atıyorum çok az kazandırır. Onun dışında büyük ihtimalle Ton blockchain içerisinde işlemler yapmamızı isteyebilir. İşte ne bileyim projelere katılmamızı isteyebilir. Atıyorum, sallıyorum. Hani Catizen, mesela Catizen'de Ton blockchain'de olan proje. İşte Catizen'de atıyorum 100 level kediye sahip ol veya ne bileyim işte Memefi diye, Memefi'yi biliyorsunuz videosunu çekmiştim. O da aynı şekilde Ton blockchain'de sayılır. Telegram üzerinde. Onda atıyorum 5 level boss'u öldür gibi gibi böyle bu tarz görevler, en azından bu benim tahminim bu arada, böyle bir açıklamaları yok. Bu tarz görevler yaparlar. Hani sonuçta ne demiş burada? Explore, keşfetmek demiş. Burada da blockchain'i keşfedeceğiz ve bu şekilde tahminimce en azından daha fazla notcoin kazanabiliyor olacağız ve buradaki seviyemiz de buna bağlı olarak büyük ihtimalle artıyor olacaktır. Ve bu şekilde inşallah Notcoin'den kazanmaya devam ediyor olacağız. Şu anlık aslında yapabileceğiniz başka bir şey yok burada. Zaten bir tane artı butonu var göstermediğim. Ona da tıkladığınızda burada sizin elinizdeki notcoin balansınızı şeye çevirebiliyorsunuz. Notcoin Voice'ına çevirebiliyorsunuz. Yani NFT olarak alabiliyorsunuz ve yani aynı şekilde şeylerde satabiliyorsunuz. O işte Stone Fee falan vardı hatırlarsınız. Pre-market'e ismi gelmedi aklıma. Pre-market'te direkt olarak satabiliyorsunuz aynı şekilde ama ben hani gerek yok. Bununla uğraşmanıza ne gerek var? Borsalara çıkmışken Gözünüzü seveyim, boş yere kendinizi uğraştırmayın. Ekstra olarak burada cüzdana tıkladığınızda işte farklı bir cüzdan bağlayabiliyorsunuz. Ben yanlışlıkla bağlantıyı kestim. Tekrar hatta create wallet dedim. O kadar yanlış tıkladım. Tekrardan ben Telegram cüzdanımı bağlayayım. Farklı bir cüzdan bağlayabiliyorsunuz. Bu cüzdan da ne işe yarayacak onu da söyleyeyim. Tabii ki de şu işe yarayacak. Biz burada ikinci aşamada kazandığımız Notcoin'leri büyük ihtimalle hem borsaya hem de direkt cüzdanımıza çekebiliyor olacağız. Ve aynı şekilde buradaki cüzdandan da hani check-in yapmamız gerekebilir. Belki işte o check-in bize bizden atıyorum bir miktar işlem ücreti alır. Onun karşılığında işte bize bir miktar notcoin verir falan. Onu zaten zamanla görüyor olacağız. Genel olarak şu anda başka anlatabileceğim bir şey yok. Hani aklımdan şu an geçiyorum, anlatmayı unuttuğum bir şey var mı vesaire. Şu anlık yok. Bildiğiniz üzere OKX ve Binance üzerinden Notcoin'in launch pool'u olacak. Onun da aynı şekilde videosu eğer bir aksilik olmazsa bugün çekip yarın atmayı planlıyorum. Umarım bir aksilik olmaz. Onu da o konuyla alakalı sizleri olabildiğince bilgilendirmeye çalışıyor olacağım. Zaten başka da şu anda Notcoin ile alakalı anlatabileceğim bir şey yok. Fakat şöyle ufak bir ricam olacak. Umuyorum ki bu duyuruya ihtiyacı olan kişiler bu videonun bu kısmına kadar izliyorlardır. Notcoin çok büyük bir topluluğa sahip. Dolayısıyla bu topluluğun içerisinde ve bu topluluğun büyüklüğü de dolandırıcıları kendine cezbediyor diyebilirim. Dolayısıyla Notcoin kendisi bir paylaşım yapmadıkça neresi olursa olsun, hangi influencer olursa olsun, hangi içerik üreticisi olursa olsun yine de girip de bir yere cüzdan bağlamayın. Bir yerde bir işlem yapmayın. Hatta eğer Telegram sohbet kanalımıza falan varsanız Notcoin'in bu claim işlemleri ilk açıldığında hepinize ben direkt uyarıda bulundum arkadaşlar, işlem yapmayın. Notcoin evet kendi uygulaması ama işlem yapmayın. Bir yoğunluk olur, bir şey olur. Arada işte sizin coinleriniz gider, kimse bir daha kurtaramaz. Çünkü zaten deli gibi yoğun proje ekibi, bir de onunla uğraşamazlar. Dolayısıyla yapmayın dedim. Zaten birçok arkadaş sağ olsun. Onlar da hem beni destekledi hem buna uydu ki uyanlar da zaten neden bunu yaptığımızı anlamışlardır diye düşünüyorum. Garanti alıyoruz kendimizi. Zaten ayın 16'sına kadar daha neredeyse bir hafta var. Ne acelemiz var yani. Ki hala şu an işlemleri yapabiliyoruz. Onun dışında zaten şu anlık dediğim gibi başka anlatabileceğim bir şey yok. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.